Burası bir fabrika falan değil ha. Burası kapaklı pasaj. Hele bir yaklaş. Bak burası küçücük bir dükkan.
Gel dükkanı göster Mustafa abi gel.
Bu tarafı da göster.
1500.
Bu tarafı da göster. Bu da bir dükkan. Bu geçen ayki gelen fatura. Bunlar da bu ayki fatura. Herhalde kar yağdı diye biz 2 gün 3 gün soba yaktık ya. 2 gün 3 gün soba yaktık ya.
Nalet gelsin, nalet gelsin, yakmayak. Milletvekilleri duyun, duyun. Alın size.
Geçen ay eskiden yanımıza gelen milletvekillerine diye belediye başkanlarına. Siz o zaman gelip yanımızda yalakalık yapıyorsunuz ya. Şimdi neredesin? Bir soba artık onu da yakmıyor.